Kuşlar cik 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 öter uçarken havada.
Kentimizin dört yanını dört bir yanında parklarla buluşturmaya devam ediyoruz ve bugün de çok özel bir parktayız.
Öncelikle Uşak'ımıza bir ilki daha kazandıran Sayın Belediye Başkanı Mehmet Çakın'a sonsuz teşekkürlerimi sunuyor ve saygılarımı sunuyorum. Parkımız evet Uşak'ta bir ilk, e, içinde tüm engel gruplarının faydalanabileceği e, materyaller, e, değişik zamanlarda etkinliklerini yapabilecekleri diğer malzemeler hepsi parkımızda mevcut. Sayın Başkanımıza e, bu açılış için bu Uşak'a engellilerin e, kullanabileceği malzemeleri ve parkı kazandırdığı için teşekkür ediyorum ve saygılarımı sunuyorum. Sağ olun.
Öncelikle böyle değerli bir hizmeti şehrimize kazandırmaktan duyduğum memnuniyeti, bu, bugün bu açılışı sizlerle birlikte gerçekleştirmekten dolayı duyduğumuz memnuniyeti ifade etmek istiyorum. Belediyecilik demek insan yaşamını kolaylaştırmak ve hayata değer katmak demektir. Belediyecilik bir şehrin altyapısından üst yapısına, sosyal olanaklarından fiziki koşullarına kadar her konuda hizmet üretmek ve şehirde yaşayan tüm fertlerin huzurlu olduğu bir düzen inşa etmektir. Bu düşünceyle göreve geldiğimiz ilk günden bu yana tüm zümrelerimize yönelik ihtiyaçların tespiti ve yine hizmetlerin hayata geçirilmesi için hassasiyetle çalışmalar gerçekleştiriyoruz. Biliyoruz ki insan yaşamanın temeli ona yapılan her yatırımsa hizmetlerin değerlisidir. Özellikle çocuklarımız için yapılan her hizmet yarınlara daha büyük bir umutla bakmak anlamını taşır. Çünkü onlar erken çağlarda öğrenecekleri bilgi ve bilgi ve kazanacakları sosyal yetilerle yarınları inşa edeceklerdir. Bizler de bu düşünceyle iki bin yirmi bir yılında yirmi bir park sloganıyla yola çıkarak birçok bölgemizde yetişkin bireylerimiz için spor aletlerini de barındıran yeni parklar inşa ettik. on dört basketbol, bir tenis, bir de kum voleybolu sahasını şehrimize kazandırdık. Elbette bu süreçte özel çocuklarımızın günlük hayatlarını güzelleştirmek, onlara sosyal olanaklar sağlamak ve tebessümlerini paylaşmak da bizlerin temel hedefi oldu. İşte bu duygu ve düşüncelerle birçok özel donatıya sahip olan yirmi ikinci parkımızı, Umut Parkı'nı hayata geçiriyoruz.
Kıymetli hemşerilerim, toplamda bin dört yüz seksen metrekarelik alan üzerinde bulunan parkımızdaki tüm oyun grupları özel gereksinim duyan çocuklarımıza uygun bir şekilde oluşturuldu.
Konum attım ben ona. Bulabilirse konumu kullanabilir. Tamam, konum attım çünkü.
Tekerlekli sandalye ile binilebilen beşik, her basketten sonra topun geri geldiği potalar, tamamen özel çocuklarımıza uygun olarak tasarlanan spor aletleri, gençlerimizin parkımızda keyifli bir şekilde vakit geçirmesine olanak sağlayacak. Özel zemin barındıran parkımız, kılavuz yollarıyla da görme sorununa sahip gençlerimizi en iyi şekilde ağırlayacak. Elbette burada önemsediğimiz diğer bir konu ise özel gereksinim duyan çocuklarımızı herkesin anlamasını ve iletişim yöntemlerini hemşerilerimizin öğrenmesini sağlamak. Bu noktada parkımızda işitme sorununa sahip bireylerimiz için el işaretiyle uygulanan L S F alfabesi ve görme sorununa sahip gençlerimiz için Braille alfabesi yer alıyor. Eğlence duvarları, fotoğraf çekim alanı, kum havuzu, elek tekerlekli sandalye şarj istasyonu ve aromatik bitkilerden oluşan çevre düzenlemesi parkı renkli kılan diğer unsurlar arasında yer alıyor. Ancak burayı sadece bir park alanı olarak değerlendirmedik. İstedik ki parkımız buluşmaların yeni bir adresi olsun. İşte bu düşünceyle derneklerimizin ve ailelerimizin buluşabileceği, eğitimler gerçekleştirebileceği kırk metrekarelik bir etkinlik binası da açtık. Değerli hemşerilerim, çocuklarımızın becerilerini keşfetmeleri ve toplumsal sorumluluk kazanmaları açısından parklar şehrimize ve ülkemize uzun vadeli değer katmaktadır. Özellikle pandemi döneminde gençlerimizin evlerde geçirdikleri süre artmış ve bu durum onları sanal dünyaya daha bağımlı hale getirmiştir. Ancak sağlıklı ve yaşam kalitesi yüksek nesiller yetiştirmek için bu bağımlılığı en aza indirmek büyük önem taşımaktadır. Bu tehlikenin bertaraf edilmesi, gençlerimizin gerçek dünyada verimli ve hareket dolu bir hayatın temelini atması için yeni alanlar kazandırmaya devam edeceğiz. Spordan kültüre birçok alanda verdiğimiz eğitimlerle gençlerimize, geleceğimize olan yatırımlarımız kararlılıkla sürecektir. Elbette bunların yanı sıra özel gereksinim duyan bireylerimiz için de hizmetler üreterek onların yanında olmaya devam ediyoruz. Bu kapsamda tekerlekli sandalye bakım noktası hayata geçirdik. Akülü sandalyeler için Tritoğlu ve Ulu Cami yanında oluşturduğumuz şarj dolum noktalarına bir ilavesini de Umut Parkımızda yerleştirmiş bulunuyoruz. İşitme sorununa sahip ebeveynlerimiz için ses algılandığında titreyen telsizleri dağıtmaya devam ediyoruz. Önemsediğimiz çalışmalarımızdan bir diğeri de şehrimizin fiziki koşullarını iyileştirmektir. Bu kapsamda engelleri kaldırıyoruz birimimizi oluşturduk ve özel gereksinim duyan bireylerimizden gelen sorunlara hızla çözüm oluşturuyoruz.
Görme engellerine sahip vatandaşlarımız için sesli kent rehberi ve beyaz baston dağıtımı gibi birçok proje yine belediyemizce hayata geçirildi. Türkiye İş Kurumu Uşak İl Müdürlüğümüzle bir protokol gerçekleştirdik ve işitme sorunu bulan vatandaşlarımızı belediyemizde istihdam ettik. Ayrıca Down sendromlu ve otizmli gençlerimize belediyemiz bünyesinde ücretsiz yüzme kursları vermeye devam ediyoruz. Değerli hemşehrilerim, ben birlik ve beraberliğin gönül bağlarının güçlendiği, bu birliktelikte daha yaşanılır bir Uşak inşasının gerçekleştiği nice hizmetlerde buluşmayı diliyorum. Bu hizmetlerin gerçekleşmesinde gerçekten belediyecilik anlayışında çığır açan başta Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan olmak üzere bizlere destek veren herkese çok teşekkür ediyorum. Bizleri bugün yalnız bırakmayan değerli il başkanımıza ve tüm katılımcılarımıza şükranlarımı sunuyorum. Umut Parkı'nın şehrimize hayırlı olmasını temenni ediyor. Hepinizi sevgi, saygıyla, en derin muhabbetleriyle selamlıyorum. Çocuklarımızın gözlerinden öpüyorum. Hayırlı uğurlu olsun inşallah. Gel bakalım beraber.
Sayın Belediye Başkanım, çok değerli konuklar.
Hadi bakalım bakıyorum.
Umut Parkımız ülkemize, milletimize, Uşağımıza hayırlı uğurlu olsun diyerek alkışlarla açıyoruz efendim.
Şu dünyadaki en güçlü kişi güçlükten gelendir. Şu dünyadaki en bilgin kişi kendini bilendir. Ona inansa, bir inansa, hayat bayram olsa, insanlar el ele tutuşsa, birlik olsa, uzanır sonsuza.
Bravo. Bravo.
Güçlen sakın geride
Desenler de var. Evet. Burada şimdi dökeceksin, sonra kuruyacak. Arkasından bu hemen iki üç dakikada kuruyor.
Ne yapmak istiyorsun?
Evet, beğendim. Çok güzel. Bir de böyle hani engelli arkadaşlarımız için böyle bir şey yapılmak bence çok güzel bir duygu. Yani başkanımıza ben burada çok teşekkür ederim. Zaten eee, bu park eee, hem benim için hem de başka engelli arkadaşlarım için çok e, güzel bir park. Yani bu çok güzel bir duygu yani.
Kuşlar cik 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 ötür uçarken havada. O da ne kocaman bir ayı geliyor, kaç. Kuşlar cik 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 ötür uçarken havada. O da ne kocaman bir ayı geliyor. Haydi tüm oyuncaklar dolaplara. Hadi hop hop, hadi hopla topla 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 odaları topla.
Ee, başkanımıza teşekkür ederiz. Harun için de iyi oldu. Çok sağ olsun. Allah razı olsun. Vallahi başkanı söyleyebiliriz. Araba için de teşekkür ederiz ayrıca. Allah devamını getirsin inşallah. Sağlık sıhhat versin. İnşallah. Binem bindiremiyorduk. Ben de özürlüyüm ya. Bindiremiyorduk. Ama şimdi güzel oldu yani. Allah razı olsun bin kere.
Çocuklarımız için çok güzel oldu. Ne bileyim, Fatih Mahallesi'ne de böyle bir şey gerekiyordu çocuklarımız için. Güle güle kullansınlar demek isterim. Hayırlı, hayırlı uğurlu olsun derim.
Belediye başkanımıza çok teşekkür ederiz. Hepimize hayırlı olsun.
Parkımız çok güzel. Yapan, emeği geçen herkese Allah razı olsun. Teşekkür ederiz.
Çok mutluyuz. Gördüğünüz gibi torunum da çok heyecanlı, çok güzel oynuyor. Memnunuz. Başkanımıza sağ olsun, Allah razı olsun. Teşekkür ederiz.